Galatasaray tam da formda olması gereken bir dönemde futbolcularını çok diri tutuyor. Fenerbahçe'nin ciddi bir sıkıntısı da sakatlıkları. 32 maç oynamışsın ligde ancak 19 maçta Fred oynayabilmiş. Ben söylemiyorum, Dzeko söyledi Karagümrük maçından sonra. Çok ağır oynuyoruz dedi. Ha şu var, İsmail Hoca'nın da baktığında puan ortalaması iyi, deplasman karnesi çok iyi ama refleksleri keskin değil Okan Hoca kadar. Bu seçimde kimse siyasetten destek beklemez. Her türlü baskıya karşı göğüs gerebilen ikinci bir Futbol Federasyonu Başkanı görmedim.
Şansal abi hoş geldin.
Merhaba Doğa, kolay gelsin.
Nasılsın?
Çok iyiyim, teşekkür ediyorum.
Gündemimiz yine çok yoğun. Başlayalım hızlıca abi. Galatasaray Alanyaspor'u ilk yarısında kötü oynadığı maçta 4-0 mağlup etti. Önce ilk yarıdaki oyunun sebepleriyle ele alalım. Sonra da ikinci yarıya geçelim abi.
İlk yarıda katılıyorum, iyi oynamadı. Bir de Alanyaspor tek taraflı bakmamak lazım. Neyi var, neyi yok hepsini ilk yarıda kullandı Alanyaspor. Yani dengesiz bir güç harcadı. Kanatları iyi kullandı Oğuz Aydın'la, solu da iyi kullandı Yusuf'la. Baktığında yani çok baskın oynadı, önde bastı, yakın oynadı, temaslı oynadı. Galatasaray'ın top yapmasına izin vermedi ve fizik gücü olarak neyi var neyi yok hepsini ilk yarıda bitirdi açıkçası. İkinci yarıda zaten Galatasaray'ın biraz kımıldaması yetiyor. Baktığında Galatasaray Hakim Ziyech ve Barış Alper'in kanatlarda ters yönlerde de oynamasıyla birlikte çok etkili olmaya başladı. Öyle ki şimdi sağda oynuyor Hakim Ziyech, içeri girip soluyla vuruyor. Solda oynuyor Barış Alper, içeri girip sağıyla vuruyor baktığında. Yani müthiş bir Galatasaray izledik ikinci yarıda. Adeta teslim aldı Alanyaspor. Alanyaspor'un hani neredeyse hücumu bile yoktu. Oğuz Aydın ilk yarıda bayağı sağdan zorladı ama ikinci yarıda o da durdu. Hem kalite farkı vardı hem Galatasaray biraz kımıldadı. Papucun pahalı olduğunu gördü. Galatasaray sıktı mı biraz gayret gösterdi mi zaten Galatasaray'ın karşısında kolay kolay burada orta ölçekli takımların durabileceğini düşünmüyorum. Tabii Barış Alper'i çok öne çıkarmamız lazım. Sadece sürati, sprinti, atletizmi falan değil. Tekniğini de çok fazla geliştirdi bu sene. Yani aşırı geliştirdi. Nokta atışı iki yere sanki okçu gibi 12'den hedefi vurup iki tane aynı yere top bıraktı. Olağanüstüydü baktığında. Rakip savunmaların balansını çok iyi bozuyor.
Peki iyi bir...
İlk yarıda Nelsson'un da hakkını teslim edelim. O Alanya'nın baskın göründüğü ilk yarıda 3 tane %100 gollük pozisyona müdahale etti.
Oraya gelecektim.
Oralarda sıkıntı olabilirdi Nelsson'un o müdahalesi olmasa. Ama baktığında Galatasaray biraz oynarsa yetiyor. Biraz oynarsa kaldı ki Alanya maçının ikinci yarısında çok iyi oynadı bana göre.
Şimdi Barış Alper'le Nelsson'un hakkını verdik abi ama bence oyuna girmesiyle Galatasaray adına oynanış şeklini ve oyun kurulumuna çok etki vermesiyle Hakim Ziyech'i de bir konuşmamız lazım diye düşünüyorum.
Hakim Ziyech'i söyledim zaten. Bayağı iyi oynadı. İyi toplar çıkardı. Bir kere Hakim Ziyech'e içeri girip sağdan vurdurmayacaksın. Yani birini dışarı yollasa diğer vurduğu top ağlarla buluşuyor. Gol oluyor. Yani müthiş bir sol ayağı var. İyi kullanıyor. Ve eski maçların oranla sanki daha hareketli gibiydi. Geriye falan geldi. Aralara top bıraktı.
Tam o açıdan konuşmak istedim abi. Çünkü eskiden hani Hakim Ziyech çok mücadeleye girmez diye eleştiriliyordu ve küsüyordu oyuna.
Evet, de belli ki fizik gücünde bir şey var. Güçlenme var. Bir ivme kazanmış. Çok gerilere gelip öne iyi toplar attı. İyi de top atıyor baktığında. İyi top kullanıyor. Galatasaray'da sadece bana göre tam bu kritik haftalarda herkes son derece iyi formda görünürken sanki Kerem'de biraz bir sıkıntı var gibi.
Birazdan da fazla sanki abi. Çok kötü durumda gözüküyor.
Hadi biraz diyelim şimdi, haksızlık etmeyelim, şey yapmayalım. Çünkü çok da iyi maçlar oynadı. Çok katkı verdi Galatasaray buraya gelene kadar. Onun dışında Galatasaray tam da formda olması gereken bir dönemde futbolcularını çok diri tutuyor. O bakımdan iyi görüyorum. Bir tek Aurel'i sağ bekte biraz ilk maçıydı.
O iş olmayacak gibi sanki abi.
Zaten hoca çıkardı. Daha ilk maçtan o hükmü vermeyelim, o damgayı vurmayalım ama görüntüsü iyi değildi açıkçası. Nitekim hocanın iyi refleksleri var. Baktı ilk yarıda zorlanıyor, hemen sağ savunmaya Kaan Ayhan'ı aldı.
Ve abi kendi adıma da
Orayı kesti. Sola Barış'ı çekti. Oradan Oğuz Aydın'ın gelmesini önledi. Ki bu soldan hem savunma yaptı Barış Alper hem iki gol birden attı.
kesinlikle.
Okan Hoca'nın hamlelerinin de maçı çevirdiğini söylemeliyiz.
Kesinlikle öyle. Hani Ziyech ile Barış Alper'in kanat değiştirmesi ve Oğuz Aydın'ın gelmemesini sağlaması gibi şeyleri konuştuk ama bence herkesin üzerinde az durduğu konu Aurier'in çıkıp Kaan'ın girmesinin de ben oyuna ekstra...
Evet. Evet.
Çünkü Aurier çıkan bir bek.
Kesin. Hiç gelemedi oraya çıktıktan sonra, Kaan Ayhan girdikten sonra o kanattan hiç gelemedi şey.
Oğuz Aydın.
Yusuf ya da Alanya. Oğuz Aydın sağdan gelemedi çünkü önüne Barış Alper dikildi. Baktığımda ben yani ikinci yarıdaki Galatasaray'ı beğendim açıkçası. Bayağı beğendim. Ama beğenmemin bir numaralı sebebi hocanın hamleleri. İyi hamleler yaptı. Rakibin tehlikelerini sıfırladı.
Hoca ile alakalı bir sorum da olacak abi. Ama şimdi Fenerbahçe'ye geçelim. Fenerbahçe'de de gündem Karagümrük galibiyeti üzerine Olympiakos maçı.
Evet.
İlk maç sıkıntılı başlamıştı abi. 3-0 geri düşüldü ama bir şekilde 3-2 yaptık. Sence tur şansı nedir Fenerbahçe'nin?
Atina'daki maçı Olympiakos kazanmadı. Fenerbahçe kaybetti. Bunu söylemeliyiz bir kere. Çünkü savunmadan çıkarken, geriden oyun kurayım derken çok fahiş 3 hata yaptı. 3 top kaptırdı. O 3 top da geldi Fenerbahçe kalesine gol oldu baktığında. Yani Olympiakos'un organize bir hatayla geliştirip Fenerbahçe kalesiyle buluşan bir golü yok. Fenerbahçe'nin Çağlar başta bireysel hatalarından, affedilmez hatalarından tam hücuma çıkarken savunmadan oyun kurayım diye ki Olympiakos o dakikalarda önde basıyordu. Önde basan bir takıma karşı bu kadar riskli paslarla savunmadan çıkamazsın. Daha garanti, daha emin, rahat adamların olduğu yere top atacaksın. Dün akşam mesela Dortmund Atletico Madrid maçını izliyorum ki bu kadar usta oyuncuların olduğu bir yerde asla bu savunmadan riskli paslarla iki takım da çıkmadı. Kalecileri bakıyor uygun adama, nispeten uzun oynuyor en azından. Top kendisinde kalması için.
Ve abi şöyle bir şey.
Ama Fenerbahçe Olympiakos maçında o kadar şey başladı ki riskli paslarla başladı ki nitekim 3 top kaptırdı, 3 gol oldu. Şansı vardı. 3-0'dan sonra maç daha da, çünkü Fenerbahçe'nin kırılgan bir yapısı var. 2 golü bulması bir tur şansı getirdi. Fenerbahçe bu bireysel hataları yapmasaydı Perşembe için ben bir formalite maçı oynayacağını düşünürdüm açıkçası. Maccabi gibi takımın Atina'da 4 gol attığı takımdan, gerçi deplasmanda da 6 gol attı Olympiakos ama yani o 3 golü yememeliydin. Tamamen ama tamamen kendi bireysel hatalarından. Rakibin %yarım katkısı yok. Şimdi buradaki rövanş ne olur? Fenerbahçe bir kere şunu merak ediyorum her şeyden önce. Acaba Olympiakos'un hocası dedi ki biz favori olmadığımız bir maçı kazandık dedi. Acaba ilk maçtaki o önde basmaya kanıp Fenerbahçe'ye karşı yine öyle mi başlar? Biz önde basınca bunlar geriden de kısa paslarla çıkmaya çalışıyorlar. Topu kapıyoruz, böyle 3 gol attık. Bu anlayışla mı başlar? Yoksa ben dengeli gideyim, bir gollük avantaj elimde duruyor. Daha savunmaya kapalı oynayayım. Fontas mı cezalı oyuncusu?
Podence.
Poden oynayacak ki çok iyi olduğunu söylüyorlar. Ben bilmiyorum. Böyle kontrata falan mı çıkayım diye düşünür. Onu bilemiyorum ne oynayacağını. Ama Fenerbahçe'nin yapması gereken şu. Savunmada bu riskli paslardan kaçın. Yani daha uzun top.
Özellikle Djiku yoksa abi.
Efendim?
Özellikle Djiku yoksa. Çünkü Djiku bu işi Fenerbahçe'de tek iyi yapabilen oyuncu belki.
Evet. Djiku yarın var mı yok mu? Bugün çarşamba çekiyoruz. Onu da bilmiyorum. Tabii Fenerbahçe'nin ciddi bir sıkıntısı da sakatlıkları. Djiku'yu ve Becao'yu sen ideal iki stoperin olarak almışsın. 32 lig maçında ancak 7 maç ilk 11'de birlikte başlayabilmiş. 4'te 1'i bile değil. 32 maç oynamışsın ligde, ancak 19 maçta Fred oynayabilmiş. Çok önemli adamların sakatlıktan bir kadro istikrarı yakalayamıyorsun. Bu da Fenerbahçe'nin oyunu olumsuz yönde etkiliyor. Bir, Fenerbahçe riskli paslarla çıkmayacak. Ben söylemiyorum, Dzeko söyledi Karagümrük maçından sonra. Çok ağır oynuyoruz dedi ve çok top kaptırıyoruz. Fenerbahçe'nin sıkıntısı burada. Fenerbahçe, kabul ediyorum, sabırlı oynamalı. Seyircinin bu sabrı anlayış göstermesi ve sessiz bir film izler gibi değil, böyle o stadı kabusa çevirmesi gereken bir anlayış içinde olması lazım maçta. Ama Fenerbahçe Ne kadar kontrollü oynarsa oynasın hızlı hücum edecek. Hızlı hücum etmezsen rakibi her zaman yerleşik 8 adamla karşında bulacaksın. Fenerbahçe yerleşik savunmalara karşı gol atmakta zorlanıyor. Hızlı oynaması lazım. Sağdan tamam İrfan Can'ın hızı var, katılıyorum. Ama solda Tadic tekniği, kalitesi, her şeyi tamam ama biraz daha hızlanması lazım. Fenerbahçe'nin en büyük avantajı iki bekinin çok hızlı olması. Osayi ve Ferdi. Baktığında hücumu Osayi ve Ferdi'den bile kurabilirsin. Ama çıktıklarında rakip kontratağa karşı mutlaka önlemini alman gerek. O bakımdan çünkü gerçi tarafsız sahada oynandı Maccabi maç. 6 gol attı, 4-1 bitti o da. İlk maçta 4-1 bitmişti. Uzatmada 6-1 oldu. Belki de ona güvenip kontratak oyunu oynayacak Olympiakos. Ne oynayacağını bilemiyoruz. Yani sadece Fenerbahçe üstünden maçın tahminini yapamayız. Ama şu var. Fenerbahçe Fenerbahçe gibi oynarsa bu Olympiakos'u eler. Ben bunu çok gönülden rahat söylüyorum. Ve son derece önemli bir maç. Sadece Fenerbahçe için değil, Türk futbolu için, Avrupa kupalarına katılan diğer takımlarımızın puanları, klasmanı hepsinin hesaplanması adına son derece önemli bir maç. Biz bu sene UEFA'ya, FIFA'ya, Süper Lig'deki olaylar nedeniyle rezil kepaze olduk. Her türlü pisliğimiz ortada.
Bütün dünyaya hatta.
Ama Konferans Ligi'nde bir Türk takımı ilk dördün içinde olursa, hiç olmazsa bu sene adına Türk futbolunun iyi, güzel, gülen bir tarafını da dünyaya göstermiş oluruz. Son derece önemsiyorum maçı. Bir de şu var. Yine dün akşamdan Dortmund Atletico Madrid maçından örnek vereyim. Hırstan kasları fışkırıyor vücutlarından futbolcular. Hayranlıkla izledim. Maç bitti, kapatamıyorum. Yani bu diş kasları, vücut kasları fırlıyor adamların. Ne kadar profesyonel olurlarsa olsunlar bu kadar hırsla, inanarak, isteyerek maç bir oraya gitti, bir buraya geldi baktığında yani olağanüstü bir mücadele ortaya koyuyorlar. Fenerbahçe'nin her şeyden önce savaşması lazım. Normal çizgisinin çok üstüne çıkması lazım. Kabul edelim ki Olympiakos maçı ve Karagümrük maçı futbol olarak sahada çok umut veren maçlar değildi. Ama Fenerbahçe'nin umut veren çok kaliteli bir kadrosu var. Bu kadronun o futbol sahaya yansıtması lazım. Bir de ekstra bir güç, ekstra bir hırsa bürünmesi lazım.
Abi medyada özellikle son 2-3 haftada Okan Buruk, İsmail Kartal'dan 10 kat daha iyi yorumları aldı yürüdü. Çok fazla duyuyoruz bu ara. Ve yani her yorumcu da bu iki hocanın karşılaştırması üzerinden yorumlar yapıyor bu ara. Senin ikisi arasındaki karşılaştırmanı merak ederim. Ve sence abartılan kadar büyük bir fark var mı Okan Buruk lehine?
Şu var, Okan Buruk sanki elindeki kadroyu daha iyi kullanıyor. Ben şuna da inanıyorum. Galatasaray'ın elindeki Alternatiflere baktığında daha fazla alternatif var Galatasaray'ın. Yani Ziyech kenarda benziyor, bekliyor. Zaha kenarda bekliyor.
Tete.
Tete kenarda benziyor. Oliveira kenarda bekliyor.
Davinson Sanchez de o kulübe döndü.
Baktığında Davinson Sanchez kenarda bekliyor. Kaan Ayhan kenarda bekliyor. Bazen Kerem Demirbay kenarda bekliyor. Fenerbahçe'nin de geniş kadrosu var ama sakatlıktan kullanamıyor ki. Mesela Cengiz Ünder nerede sakatlandı? Mert Hakan iki arada bir derede ne zaman ne oldu da ortadan kayboldu? Sakat baktığında Fenerbahçe sakatlarını da sakatlandıktan sonra kısa sürede sahaya döndüremiyor. Öyle baktığında Okan Buruk alternatifli kadroyu daha iyi kullanıyor. Bir de Okan Buruk'un refleksleri, saha içi refleksleri daha iyi. Oyun içine daha iyi müdahale edebiliyor baktığında. Şimdi Olympiakos maçından sonra İsmail Hoca dedi ki İsmail ile Fred'in fizik gücü, kondisyonu ancak yarım saati çıkarırdı, sordum. Onun için onlarla başlamadım dedi. Ama 3 gün sonra hem İsmail hem Fred 90 dakika Karagümrük maçında oynadılar baktığında. Yani 25 dakikalık, 30 dakikalık fizik gücü 3 günde 90 dakikaya çıkmaz. O bakımdan ben Okan Hoca'nın takımını daha iyi kullandığını futbolcuları düşünüyorum. İsmail Hoca'nın da haksızlık etmeyelim, sakatlar nedeniyle hamle yapma gücünün daha azaldığını düşünüyorum. Ama İsmail Hoca'nın şu tarafını çok takdir ediyorum. Belki Fenerbahçe tarihinde yok. Bugüne kadar ligde sadece bir deplasmanda bir beraberliği. Her deplasman maçını kazandı Fenerbahçe. Baktığında bu tarafını takdir ediyorum. Ama son 2-3 maçında Adana maçını saymıyorum ama ciddi sıkıntı var. Kolay gollüyor. Livakovic dilerim yarın hiç iş düşmez ama Karagümrük maçında ilk defa Fenerbahçe'ye gerçek anlamda bir maç kazandırdı. Böyle bir Livakovic'i biz var diye zaten biliyorduk Dünya Kupası'ndan. Ama yine de yarına iş düşmesin, bir seyirci gibi kalsın. İş düşmediği için seyirci gibi kalsın. Pozisyonlara seyirci kalmasın elbette. Yani Okan Hoca sanki elindeki kadroyu daha iyi kullanıyor gibi ama gene söylüyorum, sakatı yok, cezalısı yok, kadrosu geniş, alternatifi bol. Bunun avantajını iyi kullanıyor. Bir de şampiyonluklara alışmış, tecrübesi de nispeten daha bol.
En azından kupa avantajı var İsmail Kartal'a göre.
Var tabii. Büyük maç daha fazla oynamış. Ha şu var, İsmail Hoca'nın da baktığında puan ortalaması iyi, deplasman karnesi çok iyi ama hamle gücü az bana göre.
Abi sanki
Ya da refleksleri şey kadar keskin değil Okan Hoca kadar.
ya mesela sezon ortasında en önemli oyuncularından biri Boey gittiği zaman oraya alınan oyuncu sakat olmasına rağmen yama yapabiliyor. Ya da sol bek Angelino'dan verim alınamayınca oraya yama yapabiliyor.
Evet.
Ya da mesela Kerem Demirbay kötüydü, enjekte edebiliyor kadroya gibi konuşulabilir.
Şimdi Barış Alper'e bakıyorsun, sağ bek oynuyor, sol bek oynuyor, sağ açık oynuyor, sol açık oynuyor. Futbolcu özellikleri de çok önemli ve adam çok direkt. Hatta ben Montella'nın yerinde olsam, Barış Alper dilerim bu formuyla devam eder. Avrupa Şampiyonası'nda Barış Alper'i santrfor oynar.
Ben de aynı şeyi düşünüyorum abi.
Yani santrfor arayacağıma Barış Alper santrfor. Yani bu sene Semih Kılıçsoy çok aşama yaptı, İsmail Yüksek yaptı. Hepsini kabul ediyorum. Ama en büyük aşamayı Barış Alper yaptı. İsmail demişken, İsmail de çok iyi bir kesici. Ben Fenerbahçe'nin onu itfaiye eri olarak kabul ediyorum. Nerede yangın başlamak üzere gidiyor, ateş, alev bacayı sarmadan suyu sıkıp söndürüyor baktığında.
Karagümrük maçının ikinci yarısında yıldızı.
Tam itfaiye eri adam. Ama kes ve ver. Aldığın topla driplinge kalkarsan kaybediyorsun genelde. Karagümrük maçında bir kaybettin, az kalsın gol oluyordu. Bir tane daha kaybettin, rakiplerin arasına girdin, o da gol oldu. Yani kendi başarına da gölge düşürüyorsun, takımı da zora sokuyorsun. Türkiye'nin en iyi kesicisisin, her yere yetişiyorsun, her alanı kullanıyorsun. Kes, en uygun adamına ver. Sen de rahatla, takım da rahatlasın.
Şansal abi, sen ilk olarak Mahmut Özgener ismini ortaya atan insanlardan birisin ve bu konu yavaş yavaş medyada, sosyal medyada dillendirilmeye başladı. O konuda bir gelişme var mı?
Vallahi şu var, o ben kendi fikrim olarak atmıştım. Bir haber falan, duyum olarak atmamıştım. Yani Türkiye'de Büyükekşi'den sonra kim olabilir deyince ben de son dönemlerde meslek hayatımda gördüğüm, tanıdığım en kişilikli, karakterli, duruşu sağlam, tarafsız kalabilen, en önemlisi o. Kimseyi dinlemeyen, yani affedersin mezardan babası kalksa dinlemeyecek olan bir insan olduğu için Mahmut Özgener adını telaffuz etmiştim. Şimdi görüyorum ki gündeme düşmeye başladı. Her şeyden evvel şunu söyleyelim. Mehmet Büyükekşi 18 Temmuz'u 8 Temmuz'a çekeceğini söyledi zaten erken almak adına. Ama benim duyduğum Mehmet Büyükekşi Avrupa Futbol Şampiyonası'nda bir çeyrek final görmek istiyorum diyormuş. Yani gruptan çıkacağımızın garantisi yokken çeyrek, dilerim öyle olur, görürüz çeyrek finali, hatta yarı finalleri görelim, finalleri görelim. Ama Kulüpler Birliği toplantısında Başkanı Mehmet Büyükekşi'yi ikna etme konusunda bir komisyon kuruluyor. Sanıyorum da Dursun Başkan bu ikna ekibinin başında olacak, başkanla konuşacak. Daha önce de konuştuk. 8 Temmuz, 18 Temmuz yeni sezon için çok zor. MHK'ye başkan bulacaksın, hakem seminerlerini yapacaksın, ligin planlamasını yapacaksın, hukuk kurulunu, disiplin kurulunu kuracaksın. Bir de bu kadar titizleniyorsan hadi sen gel MHK başkanı ol, hadi şunu yapalım değil. O bakımdan yani erken seçimin erkene alınması şart. Ha, Mahmut Özgener'e dönersek. Şimdi benim bildiğim kadarıyla bu seçimde kimse siyasetten şey beklemesin, destek beklemesin. Kim kendine güveniyorsa çıksın ortaya kardeş. Siyaseti kullanmaya, bir güç haline getirmeye çalışmasın. Siyasetin ben Bu işe çok karışacağını düşünmüyorum. Karışmak istemediğini düşünüyorum. Bildiğim kadarıyla Servet Yardımcı yola çıktı. Ama benim Kulüpler Birliği'nden duyduğum, aldığım bunun haber niteliği olduğunu söyleyebilirim. Bu benim yorumum değil. Çok ağırlıklı, çok ama çok ciddi bir Mahmut Özgener isteği var, eğilimi var.
Dört büyükler özelinde peki böyle mi durum?
Bana göre dört büyüklerde de böyle. Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş, Trabzon'un ben Mahmut Özgener'i istediğini düşünüyorum. Bazı bildiğim şeyler de var. Diğer kulüplerin büyük bölümünün de istediğini biliyorum. Ama tanıdığım Mahmut Özgener çıkıp ben adayım demez. Açık söyleyeyim. Ne yapar? Kulüpler Birliği toplanır. Bir Mahmut Özgener kararı alır. Ha, girecek adaylara saygılıyız. Aday olabilirler ama bizim benimsediğimiz, Türk futboluna daha iyi katkı sunacağına inandığımız insan Mahmut Özgener diye bir açıklama yaparlarsa tahmin ediyorum Özgener aday olur. Aday olur. Ama kendi başına çıkıp ben adayım demem. Zaten İzmir Ticaret Odası Başkanı ama Mahmut Özgener'in önemli işler yapacağını da düşünüyorum açıkçası. Bunu söylemiş olayım. Çünkü geçmişte yaptıkları en azından Hasan Doğan'ın asistanı, rahmetlinin onun tedrisatından geçti, dersi aldı. Benim bildiğim böyle çok direndiği işler var. Aile Altay'ı yaşatan aile, Zorlu ailesiyle birlikte Mahmut Özgener döneminde Altay düştü. Mahmut Özgener istifa diye bağırdı. Bursa'ya 5 maç ceza verdiler Beşiktaş batınca tıkan olaylardan. O kadar baskı yedi, gene o kararından dönmedi. Bunun gibi onlarca şeyi var Mahmut Özgener.
Hasan Doğan'dan sonra liyakat sahibi tek federasyon başkanı diyebilir miyiz? Yıldırım Demirören.
Ben şunu söylemiştim. Bunu söylemekte sakınca görmüyorum. Şöyle son 20-25 yıla baktığımızda 2000'den bu tarafa gelelim. Ben Mahmut Özgener kadar iyi, kaliteli, kişilikli, karakterli, tarafsız, her kulübe aynı mesafede durabilen, her türlü baskıya karşı göğüs gerebilen ikinci bir futbol federasyonu başkanı görmedim. Bunu çok net söylüyorum. Yani şu ortamı kurtaracak, temize çıkaracak, oh be rahatladık dedirecek başkan Mahmut Özgener'dir. Ama şu var, kendi ekibini kendi yapar, herkesi dinler, çalışacağı insanları kendi seçer. Bu da son derece doğal. Sen burada bir televizyon kursan kendi ekibini kendin yapar. Bir futbol takımının başına geçsen kendi futbolcunu, kendi kadronu kendin kurmaya çalışır. Dışarıdan siparişle bir kadro kurarsan iş yapma şansı %0. Yani sonuç şu, Kulüpler Birliği Mahmut Özgener derse adayımız Mahmut Özgener aday olur.
Muhtemelen de bu kadar köhnemiş bir kurullar ve federasyon varken de tek kişiyi de bırakmadan tamamen kendi ekibini oluşturmak ister.
Benim bildiğim Mahmut Özgener futbol dünyasında bugüne kadar duyduğun Riva'da çöreklenmiş mi diyeyim, kadrolarda kemikleşmiş mi diyeyim, kim varsa hepsine grayderle dalar, orayı yerle bir eder, belki duvarları bile yıkar. Çok yepyeni, çok pırıl pırıl, Toplumun kabul edebileceği, bak Galatasaraylı, Fenerbahçeli, Trabzonlu, Beşiktaşlı olabilir. Ama toplumun kabul edebileceği, toplumun saygı duyacağı, benim hakkımı yemez diyeceği insanlardan kurulu bir yönetim ve ilgili kurulları kurar, MHK'yi kurar. Bu işi son derece iyi becereceğine kendi adımdan daha çok inanıyorum.
Peki abi, bu haftalıkta programın sonuna geldik.
Fenerbahçe'ye bol şanslar dileyelim. Çok önemli Türk futbolu için. Ligde çekişiyoruz, kavga ediyoruz, o bu. Ama bu Avrupa futbolu için, Türk futbolu için, Avrupa'da o kupalara katılan diğer takımlarımız için, önce de Fenerbahçe için son derece önemli. Dilerim iyi bir perşembe akşamı olur ve Avrupa'nın ilk dördünde bir takımımız devam etmiş olur. Son derece önemli. Başarılar dileyerek kapatalım.
Dileyelim haftaya Fenerbahçe'nin turu nasıl aldığını konuşuruz. Haftaya görüşürüz abi.
İnşallah. Kolay gelsin.